Evet, gelin biraz da kişilik psikolojisinin tarihçesinden, FlowQ'nun güvenilirlik geçerlilik çalışmalarından ve hangi teorik çerçeveyle FlowQ'nun geliştirildiğinden biraz da bahsedelim. Önce bu işin biraz tarihçesine gidelim. İnsan kişiliğini anlamaya yönelik çabalar ta ilk çağ filozoflarına kadar dayanıyor. Ve o dönemlerde insanların hangi tipte olduklarını anlamaya çalışıyorlar. Uzun yıllar ara verildikten sonra özellikle Freud ve Jung'un psikanalitik, psikodinamik yaklaşımıyla birlikte insanın kişiliğini anlamaya yönelik çabalar tekrar hararetleniyor. Freud ağırlıklı olarak gelişimsel bir perspektifle kişiliği ele alıyor. Anal dönem, oral dönem, fallik dönem, laten dönem diye giden bu dönemlerde insanın bir takım krizleri oluyor ve bu krizleri çözerken kendi kişiliğini inşa ediyor. Bununla birlikte Freud'un öğrencisi olan Jung biraz daha sistematik bir biçimde insan davranışını sınıflandırmaya çalışıyor. Jung'un temel gözlemlerinden bir tanesi kişiliğin tiplerini oluşturan 4 tane ana aksın olduğu. Bu akslar neler? Jung'un gözlemine göre ilk aksta içe dönüklük, dışa dönüklük var. Bu bugün de çokça duyduğumuz bir kişilik aksı. Bazı insanlar daha temkinli, kendi dünyalarına dönük, iç gözleme yönelik hareket ederken bazı insanlar daha sosyal, dışarıya daha dönük ve bu insanlar sosyal grubun içerisine dahil olarak kendilerini ifade ediyorlar. İçe dönükler biraz daha kendi başlarına hareket ederken dışa dönükler daha arkadaş ortamında hareket ediyorlar. Jung'un içe dönüklük dışa dönüklük aksına eklediği bir diğer aks sezgisel olanlar ve sağduyulu olanlar. Jung'a göre sezgisel olanlar içlerinden gelen sezgilere, hislere güvenenler, akıllarına harika fikirler gelenler, hayal güçleri kuvvetli kişiler. Sağduyulu olanlar ise hayal kurmaktan öte biraz daha meraklı, ayakları sağlam yere basan, zor durumlarda pratik çözüm üretebilenler. Bu kişiler gözlem yapıp analizleriyle harekete geçiyorlar. Bir diğer aks düşünenler ve hissedenler. Jung'a göre düşünenler objektif değerlendirme yapan, kuralları önemseyen ve prensiplerin peşinden giden kişilerken hissedenler samimi, arkadaş canlısı, cana yakın olmayı daha çok tercih ediyorlar. Anlayışlı olmak ve yardımlaşmak bu kişilerin temel özelliği. Jung'un 4 kişilik aksındaki son aks ise yargılayanlar ve algılayanlar olarak geçiyor. Yargılayanlar planlı, programlı hareket etmeyi seviyorlar. Sistem onlar için çok önemli, temkinli ve tedbirli davranmayı seviyorlar. Bunun karşısında algılayanlar ise rutini hiç sevmeyen, alternatif arayışında olan, macera perest kişiler. Tarihsel olarak baktığımızda Jung'un bu dört temel kişilik aksını ya da kişilik tipolojisini alıp bir sistem içerisine koyarak bir ürün haline getiren ve özellikle Amerika'da çokça bu ürünün kullanılmasını sağlayan kişiler Isabel Myers ve Katharina Briggs. O yüzden MBTI, Myers-Briggs Type Indicator olarak geçen bu kişilik envanterinde kişilerin bu bahsettiğimiz dört temel akstan hangilerine yakın olduğunun kombinasyonlarıyla 16 tane kişilik tipolojisi tanımlandı. Özellikle 1921 yılından itibaren kullanılmaya başlayan MBTI modeli Amerika'da kişilik farklılıklarını ya da bireysel farklılıkları anlamaya yönelik en temel envanterlerden biri oldu. 90'lı yılların sonuna kadar Amerika'da işe alımlarda MBTI'dan hangi kişilik tipolojisinde olduğunuzu merak eden insan kaynakları uygulamaları çokça uygulandı. Fakat daha sonra bu modelin güvenilirlik ve geçerliliği ile ilgili çok ciddi soru işaretleri olduğu akademisyenler tarafından birçok yayınla kanıtlandı. Ve hatta tam olarak neyi ölçtüğünü ya da insanın 16 faktöre sıkıştırılmaması gerektiğine yönelik çokça akademik makale literatürde yayınlanarak bu model çürütüldü. Bugün hala internette küçük bir arama yaparak MBTI modelinin belki de psikoloji tarihinin en büyük yalanı olduğuna dair bir takım makaleler bile okuyabilirsiniz. Gelelim bu işin bir diğer tarafına. Özellikle 60'lı yıllardan itibaren yeni yeni envanterler ortaya atılmaya başlandı. Bunların bir kısmı hala daha kullanılıyor. Buradaki modellerin yaklaşımı ise biraz daha MBTI modellerinden farklı. Peki ne diyor bu modeller? Biraz ona değinelim. Örneğin size 4 tane sıfat verdim. Sorumluluk bilinci yüksek, takım çalışmasına yatkın, meraklı ve enerjik. Ve sizi bir seçim yapmaya zorluyorum. Diyorum ki bunların içerisinden seni en çok tanımlayanı ve en az tanımlayanı seç. Ve bir seri sıfat kümesiyle en çok tanımlayanı ve en az tanımlayanı seçtikten sonra sizin farklı kişilik özellikleri açısından hangi yatkınlıkta olduğunuzu anlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burada sizi bir seçim yapmaya zorluyorum. Bu modeller MBTI'den biraz daha geçerli modeller olsalar da yine bir sorunları var. İstatistiksel olarak bir kere herhangi bir sıfatta ya da herhangi bir ifadede ne ağırlıkta olduğunuzu ölçmüyorum. Yani bir Likert tipinde kesinlikle katılıyorum, katılmıyorum gibi bir Likert tipinde bir ölçümleme yapmıyorum. İkincisi, sizi bir sıfatlar grubunun içerisinden seçim yapmaya zorladığımda, hatta bunların içerisinde en çok tanımlayan ve en az tanımlayanı seçtirdiğimde maalesef Burada temelde bir varsayımım var. O varsayım nedir? Mesela bir insan aynı anda hem sorumluluk bilinci yüksek olamaz, hem takım çalışmasına yatkın olamaz. Aynı derecede olamaz diyorum. Oysa ki araştırmalara göre bu böyle değil. Dolayısıyla ben hem takım çalışmasına çok yatkın, hem sorumluluk bilinci yüksek biri isem eğer, maalesef envanter bir özelliğimi öne çıkarırken diğerini geride bırakıyor. Ve bana dair gerçek veriyi toplamakta yetersiz kalıyor. Tersinden de düşünebiliriz. Bir insan hem sorumluluk bilinci yüksek, hem takım çalışmasına yatkın, hem yaratıcı, hem de enerjik olabilir. Fakat bunların içerisinden beni en az tanımlayanı seçtiğimde sanki o özellik bende yokmuş gibi görülebilir. Gördüğünüz gibi envanterin ifadeleri seçtirme ve ölçme modeli bu sıfat grupları içerisinde sanki bir negatif korelasyon varmış gibi davrandığı için yanlış ölçümlemeye yol açmış durumda oluyor. Evet, bu işin bilimsel tarafı ise daha böyle ticarileşmeden önce yoğun olarak bu işe kafa patlatan bazı akademisyenlerden geliyor. Bu akademisyenlerin başında gelen kişi Gordon Allport. Bu işin duayeni olarak görülen kişi. Gordon Allport kariyerinin ilk yıllarında Freud'un ve Jung'un yaklaşımlarını öğrenip insanı merak ettiği için kalkıp Avrupa'ya geliyor. Ve Freud'dan, Jung'dan bir bilinç dışının, bir bilinçaltının olduğunu ve davranışa bunların yön verdiğini duyduktan sonra biraz bu model içine sinmiyor ve ülkesine geri dönüyor. Ve tutuyor bir Webster sözlüğünü alıp içerisindeki 1 milyon kelimenin kaçının insanı tariflemek için kullanıldığına bakıyor ve 40 bin tane kelime buluyor. Daha sonra bunların eş anlamlılarını elimine ediyor, bazı birbirine çok yakın anlamlıları birleştiriyor, zıt anlamlıları ayrıştırıyor ve daha sonrasında 1000'in üzerinde bir sıfatla insanı tarifleyebileceğini buluyor. Gordon Allport, trait yaklaşımı yani ayırıcı özellik yaklaşımının ortaya atılmasını bu şekilde sağlıyor. Trait yaklaşımı ya da ayırıcı özellik yaklaşımı nedir? Bir insanı diğerinden ayrıştırırken ya da insanlar arasındaki farklılıkları anlarken insanın mood dediğimiz hallerinden değil de anlık değişen duygularından, hallerinden değil de zaman içerisinde tutarlı, kolay değişmeyen özellikler bütününü tariflemeye çalışıyor. Daha sonra bu tariflemeler kişilik özellikleri adıyla anılıyor. Biz bunlara tendency yani yatkınlıklar diyoruz. Bir kişinin bazı davranışları göstermeye doğal olarak yatkın olma sürecinden bahsediyoruz. Bunlar kendi kendine şekillenen ve kendi ödüllendirme mekanizmalarını kuran, yani İngilizcesiyle self-reinforcing dediğimiz bazı davranış paternleri, örüntüleri şeklinde karşımıza çıkıyor. Daha sonraki yıllarda Gordon Allport'tan yola çıkarak iki tane temel akım başlıyor. Bunlardan bir tanesi lexical hypothesis. Ne diyor bize?
Kişilik karakterdir. Ne demek kişiliğin karakter olması? Yani kişilik doğuştan getirdiğimiz bir özellikler bütünü olmaktan ziyade çevresel şartlarda alışkanlık haline getirdiğimiz davranışsal örüntülerdir ve kişiliğin kodları dilde yani language'de saklıdır. Bir diğer yaklaşım ise biyolojik perspektif. Bu perspektifte diyor ki hayır, kişilik büyük oranda biyolojik ve genetik faktörlerle belirlenir. Dolayısıyla çevresel faktörler çok da etkili değildir. Hangi grubun haklı olduğu ile ilgili ayrıma birazdan geleceğiz. Ama aslında şöyle düşünebilirsiniz. Kişilik hem biyolojik örüntüleri hem de çevresel öğrenmişlikleri barındıran bir ana kavramdır. Gordon Allport'tan sonra önemli bir araştırmacı olan Fiske, kişiliğin 5 tane ana aksı, 5 tane ana boyutu olduğunu söylüyor. Bunlar sosyal adaptasyon, conformity, başarma isteği, duygusal kontrol, merak eden entelektüelizm. Fisk'in bu modeli zaman içerisinde bazı araştırmacılar tarafından değişikliğe uğrasa da, örneğin Hans Eysenck kişiliğin 3 ana faktörde yapılandığını ve bu faktörlerin içe dönüklük, dışa dönüklük, nevrotiklik, duygusal denge ve psikotiklik miktarı olduğunu söylese de biyolojik yaklaşımdan yola çıkarak bu 5 faktör modeli çok ciddi anlamda destek kazanmaya başlıyor. Ve bugüne geldiğimizde sorumluluk bilinci, içe dönüklük, dışa dönüklük, nevrotiklik, duygusal denge, dik başlılık, uzlaşmacılık ve son olarak da muhafazakarlık, yeni deneyimlere açıklık başlıklarıyla 5 faktör modeli şeklinde ortaya çıkmış oldu. 1990'lı yıllarda özellikle MBTI'ın ya da OPQ'nun eksikliklerini görerek, ölçme modellerindeki hataları görerek daha güvenilir bir envanter geliştirme çabasıyla McCrae ve Costa NEO-PI adlı envanteri ortaya koydular. Fakat 5 faktör teorisi de son dönemde çok ciddi anlamda eleştirilere uğradı. Özellikle bunun teorik zemininin zayıf olması, sadece insanın davranışlarını tanımlayıcı olması, evrimsel psikobiyolojiyle bağının zayıf olması, beyindeki bazı mekanizmalar ve nörotransmitterlerle yani nörokimyasallarla bir bağlantısının kurulmamış olması bu modelin temel eleştirilerinden biriydi. Zaten fark ediyorsanız 5 faktör modeli diyoruz. Bakın 5 faktör teorisi demiyoruz. İşte bu modeli savunanlar zaten bunun descriptive yani açıklayıcı bir yaklaşım olduğunu, teorik bir zemininin olmadığını kendileri de kabul ediyorlardı. Fakat son dönemde bir açılış daha oldu. Bu açılım neyle ilgiliydi? Bu açılım şununla ilgiliydi.
Beyinde sizin FlowQ videolarında bundan sonra görebileceğiniz gibi iki tane temel sistem, biri serotonin, diğeri de dopamin sistemi bu 5 faktörün oluşmasını sağlıyor gibi bir yaklaşıma doğru psikoloji literatürü, kişilik psikolojisi literatürü hızla kaymaya başladı. Bu faktörlerden bir tanesi alfa faktörü. Uyumluluk, sorumluluk bilinci ve duygusal dengenin, yani 3 tane ana kişilik boyutunun birleşiminden alfa faktörü ortaya çıktı ve bu alfa faktörüne stabilite faktörleri denildi ve bu stabilite faktörlerinin serotonin sistemi içerisinden geldiği söylendi. Yani serotonin bu ana kişilik özelliklerinin temel tetikleyicisidir dendi. İkinci ana faktör ise beta faktörü. Peki bu beta faktöründe ne var? İçe dönüklük, dışa dönüklük, yani dışa dönüklük diye alalım onu. Bir de yeni deneyimlere açıklık. Yani farkındaysanız yeni deneyimlerle dış dünyayı keşfetmeye yönelik özellikler. Bunlar da dopamin sisteminden tetikleniyor denildi. Ve yaklaşım itibariyle bütün kişilik özellikleri dopamin ve serotonin denilen iki ana nörokimyasal üzerine kurgulandı. Buradan da yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki nörokimyasalların etkisiyle kişiliğin biyolojik tarafının daha da baskın olduğu söylendi. Bu nedenle ayırıcı özellik, yani trait yaklaşımı bu kişilik özelliklerin uzun vadede tutarlı, kolay değişmeyen özellikler olduğunu, yani yatkınlıklar olduğunu ve bir sürü yetkinliği ya da davranışı tetiklediğini ortaya koymuş oldular. Diğer yandan başka bazı teorisyenler işin başka taraflarının olduğunu söylediler. Mesela Ashton ve Lee kişiliğin 5 değil 6 ana faktörün olduğunu, 6. faktörün ise honesty humility, yani dürüstlük ve alçak gönüllülük faktörü olduğunu da iddia ettiler. Özellikle bütünlük, yani integrity dediğimiz kavramın ayrı bir kavram, 5 faktörden ayrı bir kavram olduğunu iddia ettiler. Gelelim bu işin teorisini ve evrimsel geçmişimizle bağını çok yakından araştıran iki araştırmacıya. FlowQ'nun da yapısını teoriden ve bilimden, özellikle biyolojiden esinlenerek ve oradaki tarihsel biyolojik köklerimizden yola çıkarak ortaya çıkan kişilik özelliklerine yakından bakmamız gerektiğini daha da iyi anlamış olduk zaman içerisinde. Bu araştırmacılardan en önemlisi Cloninger. Cloninger, evet, trait'ten yani ayrıcı özelliklerden bahsedebiliriz. Ama bunu iki ana kategoriye ayırmalıyız dedi. Bunun biyolojik taraftan gelen yönleriyle öğrenilmiş yönlerinin birbirlerinden ayrılması gerektiğini söyledi. Kişilik nedir denildiğinde kişilik biyoloji tarafından gelen mizaçlardır. Yani İngilizcesiyle temperament'tır.
Ve aynı zamanda öğrenilmiş taraftan gelen karakter özellikleridir dedi. Cloninger, stabil olan mizacı özelliklerimizin zarardan kaçınma, yeni şeyler arama, ödül bağımlılığı ve mücadelecilik olduğunu söyledi. Bu bahsettiğimiz 4 tane şeyin tüm evrimsel kökümüzde biyolojik bir reaksiyondan kaynaklanabileceğini söyledi. Mesela doğada yeni şeyler keşfetmeye çalışırız ve yeni şeyler keşfederken bir yeni besin maddesi gördüğümüzde belki onu ağzımıza atıp bakın onun tadına vararak kendimizi ödüllendiririz. Ya da doğada kendimizi bir şeyden mutlaka korumak zorundayızdır. O yüzden bunların mizacı özellikler olduğunu söyledi. Cloninger'e göre karakter özellikleri ise kendi yolundan gitmek, kooperasyon, işbirliği ve kendini aşmak olarak tanımlandı. Mizacı özelliklerimiz ağırlıklı olarak nörotransmitterler dediğimiz dopamin ve serotoninden etkilenirken ve onların güdümüyle şekillenirken, karakter özelliklerimiz kadınlık ve erkeklik hormonu olarak bilinen östrojen ve testosteron yapısıyla şekilleniyordu. Evet, gelelim nörobiyolojik çalışmaların her şeyi entegre ettiği noktaya. Helen Fisher adlı bir biyolog, kişiliğin örüntüsünde biraz da biyolojik yaklaşımın baskınlığı ile alfa ve beta, yani serotonin ve dopamin nörotransmitterlerinin gerçekten bir kişilik özelliği örüntüsünü şekillendirdiğini söyledi. Fakat Helen Fisher dedi ki, hayır, bu iki nörotransmitter yeterli değil. Aynı zamanda testosteronun etkisiyle kişiler direkt, doğrudan ve sistemi düşünen kişiler olduğunu ve analitik bir yaklaşımla hareket ettiklerini söylerken, östrojenin etkisiyle kişilerin daha empatik ve diplomatik olduğunu söyledi. Gelelim bizim çalışmalarımızın sonuçlarına. Biz de bütün bu yaklaşımları, bütün bu kişilik envanterlerini, dünyada validasyonu yapılmış 16 tane kişilik envanterini ve aynı zamanda bu kişilik envanterlerinin altında yer almayan ve single construct'lar, tek tek psikometrik olarak araştırılmış kavramları bir potada topladık. Tam olarak kişiliği tarifleyen 345 tane boyut tespit ettik. Bu 345 tane boyutun 4000'e yakın ifadesi yer alıyordu. Ve zaman içerisinde bu ifadeler arasındaki benzerlikleri, farklı envanterlerde farklı boyutları ölçtüğü iddia edilen aynı ifadeleri bir havuz çerçevesinde değerlendirmeye başladık. Önce bu boyutlardan birbirlerine çok yakın olanı, mesela bir tanesi başarı odaklılık diyor, bir tanesi başarı için çaba diyor ya da bir tanesi duygusal denge diyor da öbürü duygusal dengesizlik, bir başka envanterde ise strese yenilme olarak geçen boyutların ifade setleri birbirlerinin neredeyse aynı olduğu için birleştirmeye başladık. Ve o 5 faktör teorisinin altındaki 30 tane faktörü, Cloninger'in envanterinin altındaki faktörleri, Hogan'ın altındaki faktörlere ek olarak karmaşa toleransı gibi, gelecek yönelimli düşünme gibi, denetim odağı gibi yeni nesil tek faktörlü ya da değişime uyum gibi yeni nesil tek faktörlü kavramları da aynı potada erittik. Merak ettiğimiz şey şuydu. Büyük bu resim acaba hangi teorisyenin teorisini doğruluyor? Önce yaptığımız şey şuydu. Bu büyük ifade setini bir grup insana verip temelde ayrıştırıcı özelliklerdeki ifadeleri tespit etmek. Böylelikle FlowQ'nun ana çatısındaki boyutlar belli olmaya başladı. Daha sonra yaptığımız çalışmalarda kişi sayısını arttırdık ve bu kişi sayısıyla birlikte faktör analizi yapmaya başladık. Ve dedik ki ya sadece bugün 30 tane alt boyutla 5 faktör modelinin altında yatan bileşenleri bir faktör analizine sokarsak ne oluyor? Ve gördük ki 5 faktör teorisyenleri haklı. Bu model gerçekten de insan davranışını anlamakta ya da tanımlamakta 5 faktörlü bir çözümle karşımıza çıkıyor. Fakat bu işin içerisindeki biyolojiyi ve büyük resmi ortaya koymaya çalıştığınızda biraz işin rengi değişiyor. Peki ne oluyor derseniz, evet, FlowQ'nun bugünkü yapısını oluşturan bir resim ortaya çıkıyor. Eğer biz sadece 30 boyutlu 5 faktör modeliyle sınırlı kalırsak 5 tane faktör çıkıyor, doğru. Fakat Cloninger'in ve Helen Fisher'ın söylediği boyutları da kişiliği tanımlamak için işin içerisine kattığımızda bu sefer boyut sayısı, yani daha büyük resimden 4 faktöre düşüyor. Bu 4 faktörden bir tanesi gerçekten alfa faktörleri, yani stabilite faktörleri gibiydi. Ve serotonin sistemi burada etkindi. Serotoninle ilgili boyutlar burada öne çıkıyordu. Neydi bunlar? Düzenlilik, planlılık, detay odaklılık, kurallara uyum, talimatlara uyum gibi boyutlardı. Bir diğer faktör ise dopamin sistemi ile alakalı boyutlardı. Peki bunlar neydi? İçsel motivasyon, enerji, proaktiflik, merak, keşfedicilik, yaratıcılık, risk alma gibi boyutlardı. Zaten farkındaysanız bu boyutlar yeni deneyimlere açıklık ya da içsel motivasyondan dolayı reward dependence, yani ödül bağımlılıkla alakalı boyutlardı. Fakat analiz bize dedi ki siz bu stabilite ve plastisite, yani alfa ve beta faktörlerini ne ek olarak iki tane daha özelliği yapmak zorundasınız. Neydi bunlar? Bir tanesi testosteron sistemiyle alakalıydı. Sorumluluk bilinci, hedef odaklılık, sonuca gitme, duygusal olarak kararlı olma gibi boyutlar testosteronun altında oluşurken aynı zamanda östrojenle ilgili boyutlar, yani ılımlılık, duygusal zeka, nazik olma, uyum gösterme gibi boyutlar da östrojenin altında toplandı. Ve şu an ekranda da Bu yapının aynı zamanda büyük resimde neural network olarak nasıl bir dağılımla hareket ettiğini size gösteriyoruz. Böylelikle FlowQ'nun ana faktöriyel yapısı hem evrimsel psikobiyolojiyle hem biyolojik mekanizmamızla paralelken, yani dopamin ve serotonin çerçevesinde mizacı özellikleri barındırırken, zor değişen mizacı özellikleri barındırırken, hem de biraz daha değişken, hormon dengelerinden etkilenen testosteron ve östrojenden tetiklediğini ispat etmiş oldu. Zaman içerisinde de test tekrar test güvenilirlik çalışmaları bize gösterdi ki gerçekten de dopamin ve serotoninle ilgili, yani stabilite ve plastisite dediğimiz iki faktörle ilgili alanlar daha az değişken, karakterle ilgili yani testosteron ve östrojenle ilgili faktörler biraz daha değişime açık. Yani öğrenilmiş taraftan geliyor. O yüzden FlowQ olarak biz kişiliğe mizacı özellikler, kolay değişmeyen, hani atalarımızın dediği can çıkar huy çıkmaz dediğimiz taraftan bakıyoruz ve aynı zamanda karakter özelliklerinden bakıyoruz gibi düşünebilirsiniz.